bin dokuz yüz otuz üç yılı, Almanya için tarihi bir dönüm noktasıydı. Adolf Hitler, Nazi Partisi'nin lideri olarak Almanya'nın yönetimini ele geçirerek Üçüncü Reich'ı ilan etti. Hitler'in Üçüncü Reich'ı ilan etmesinin ardından Almanya, savaşın ilerleyen yıllarında sınırlarını önemli ölçüde genişletti. bin dokuz yüz kırk üçte bu genişlemeyle birlikte ülke, Büyük Alman İmparatorluğu olarak adlandırıldı. Bu terim Almanya'nın Avrupa'da egemenliğini pekiştirmesi ve Nazi ideolojisini yayma çabalarının bir simgesi haline geldi. Ancak bu büyüme korkunç bir savaş ve insanlık tarihinin en karanlık dönemi olan Holokost'u da getirdi. Bu olay sadece Almanya'nın içindeki dengeleri değil tüm dünyayı derinden etkileyen bir dönemin başlangıcını işaret ediyordu. Hitler bin dokuz yüz otuz üçte Reichstag yangınının ardından tam yetki aldı ve Weimar Cumhuriyeti'nin sonunu getirdi. Bu süreç onun mutlak gücü elinde bulundurmasına olanak tanıdı. Üç Reich'ın ilanıyla birlikte Hitler, Almanya'yı yeniden inşa etme ve eski ihtişamına kavuşturma vaadiyle halkın büyük desteğini kazandı. Ancak bu ilan, Almanya'da totaliter bir rejimin yükselişinin resmi başlangıcıydı. Nazi ideolojisi, milliyetçilik, ırkçılık ve otoriter bir yönetim anlayışı üzerine kuruluydu. Ülkenin dış politikası hızla militarist bir hal alırken, içeride ekonomik kalkınma adına bazı adımlar atıldı. Fakat Hitler'in yönetimi yalnızca siyasi yapıyı değil, Alman toplumunun her alanını derinden etkiledi. Eğitim, medya ve kültür üzerinde sıkı denetimler kurarak, Nazi ideolojisini yaymak için dev bir propaganda makinesi oluşturdu. Toplumun her bireyi, bu rejimin emri altındaydı. Hitler'in iktidara gelmesiyle birlikte, Almanya'da muhalif sesler tamamen bastırıldı. Yahudiler, sosyalistler ve diğer azınlık grupları hedef alındı, ırkçı söylemler hızla yayıldı ve Holokost'un temelleri atıldı. Savaş hazırlıkları başlarken Alman halkı giderek daha büyük bir baskı altına girdi. Hitler'in Üçüncü Reich'ı ilan etmesi, yalnızca Almanya'nın değil, tüm dünyanın geleceğini değiştirecek olayların başlangıcıydı. Bir yanda ekonomik kalkınma vaatleri, diğer yanda korku ve baskıyla yönetilen bir toplum. Bu dönemin toplumsal ve uluslararası etkileri, İkinci Dünya Savaşı ile birlikte daha da derinleşti ve milyonlarca insanın hayatını değiştirdi. Adolf Hitler'in Almanya'da kurduğu bu totaliter rejim dünya tarihinin en karanlık dönemlerinden birine yol açtı. Üçüncü Reich'ın ilanıyla başlayan bu dönem, bizlere tarihin karanlık sayfalarından ders çıkarmamız gerektiğini hatırlatıyor.